Türkiye'nin birçok ilinde gerçekleştirilen ve pandemi nedeniyle ara verilen Adalet Nöbeti yeniden Gaziantep'ten başladı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Erinç Sağkan ve Gaziantep Baro Başkanı Avukat İskender Kahraman, kötü gidişat sona erene kadar adalet nöbetlerinin tüm illerde artarak devam edeceğini dile getirdiler.
Genelgelerle yönetilen bir devlet haline geldik. Bu genelgelere karşı çok sayıda baromuz bunun anayasaya ve kanunlara aykırı olduğu gerekçesiyle davalar açtığı zaman pandemi dönemi ne olacak ki, ne önemi var ki denilmişti. O zaman da söylemiştik, usul esastan her zaman öncedir diye. O söylediğimiz maalesef bugün tekrar gün yüzüne çıktı ve doğruluğu ortaya çıktı. Bugün görüyoruz ki pandemi kontrollerinin, pandemi önlemlerinin son bulduğu süreçte dahi genelgelerle yönetilmeye devam ediyoruz. O dönem ne kadar haklı olduğumuzu maalesef bugünkü uygulamalarla bizzat yaşıyoruz. O zaman da söylemiştik, şimdi de söylüyoruz. Avukatlar susmadı, susmayacaklar. Avukatlar biat etmediler, itaat etmediler, hiçbir zamanda itaat etmeyecekler. Davalarıyla ilişkilendirilerek haklarında yürütülen soruşturmalar ve kovuşturmalarla bir gözdağı verilmek çabası içerisindeler. Bugün bakıyoruz Soma'da, Çorlu'da, Aladağ'da mağdurun yanında yer alan, mağdurun haklarını savunan Can maalesef ki son derece haksız bir yargılamayla cezaevine konuldu. Ancak tekrar ediyoruz ve altını çiziyoruz ki bu baskılar, yürütülen bu soruşturmalar, bu kovuşturmalar avukatların bu ülke için yürüttükleri hak ve özgürlük mücadelesini ortadan kaldıramaz, yok edemez, bizi kesinlikle bir yılgınlığa sürükleyemez.
Avukatlık mesleği savunma mesleğidir. Savunma mesleği maalesef şu an bizim en çok yapmakta zorlandığımız bir meslek haline gelmiştir. Bizler savunma olarak halkın, vatandaşın vekiliyiz. Vatandaşın hakkı için savunuyoruz. Maalesef geldiğimiz noktada adliyelerde, diğer yerlerde, tüm kurum, kamu kurum kuruluşlarında avukatlık mesleği maalesef bir saldırı altında. Biz bu vesileyle burada tüm baro başkanlarımız ve meslektaşlarımızla birlikte burada bu gidişata ses çıkarmak için, dur demek için burada nöbet tutmaya başladık. Adalet nöbeti arkadaşlar avukatlar için sadece burada tutulan nöbet değildir. Mahkeme salonlarında duruşmalarda beklenen de adalet nöbetidir. Biz adliyenin ve her aşamasında, her bölümünde Bir adalet nöbeti maalesef gerçekleştirmek zorunda kalıyoruz.
Gaziantep Barosu'nda ise Gaziantep Baro Başkanı Avukat İskender Kahraman'ın moderatörlüğünde Parçalanmış Avukatlık, Parçalanmış Savunma konulu panel gerçekleştirildi. Panele konuşmacı olarak Kocaeli Baro Başkanı Bahar Gültekin Candemir, İstanbul Barosu'ndan Avukat Haluk İnanıcı ve Avukat Selim Nakıboğlu, Şanlıurfa Baro Başkanı Mehmet Velat İzol ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Erinç Sağkan katıldı.
Adalet nöbetinde söylenenlerin dışında tabii ki hepsi birbirinin bir parçası olarak görüyoruz biz. Çünkü sorun e, ortak olunca e, bütün dertler de ortak oluyor.
Yaşadığımız dönemin sorunlarını algılayarak çoklu baroya ya da bundan sonra maruz kalacağımız saldırılara, zaten var olan e, katmerleşen sorunlarımıza bakmamız gerekir.
Bazı arkadaşlarımız diyorlar ki ya tamam bu kadar eylem yaptınız ama sonuç olarak yasa çıktı, başarıya ulaşamadınız. Hayır, son derece başarılı oldu. Bugün çoklu baro amacına ulaşamadıysa eğer, baroların ve avukatların o eylemsel tavırları sayesindedir. Anayasal demokratik haklarını etkin şekilde kullanmalarından dolayıdır. O tavırlardan sonra meslektaşlarımız da dayatmayla çıkan o yasaya teveccüh etmediler ve iki nolu barolara geçmediler.
Yargı sürecinde kadın ve erkek tüm aktörleri bir araya getirecek ortak bir dil kurmalarını sağlayacak mekanizmalar oluşturulması, e, bu açıdan önlemlerin alınması avukatlar için bunun yeri baro. E, yargıç ve savcılar için de Adalet Bakanlığı e, tabii ki bu düzlemde ve H S K olmak durumunda.
Devlet üniversitelerindeki kaliteli hocalar yüksek paralarla özel okullara gitmeye başladı. Daha sonra özel okulların sayısı artırılarak hukukçu kalitesi düşürüldü. Bunların hiçbirisine sesimizi çıkarmadık. Ama dediğim gibi işte ta ki çoklu baro yasası gelene kadar. O gün avukatlarda şöyle bir uyanış oldu bence. Yani e, birlikteliğin, eylemselliğin ne demek olduğunu, işte buna paralel olarak adalet nöbeti. Biz eskiden barolar birbirimizi tanımazdık. Ama bu tür eylemlerden dolayı artık birbirimizi anlamaya, birbirimizi tanımaya başladık.